Günaydın. Yeni bir nefes çalışmasıyla bu sabah da birlikteyiz. Bugünkü çalışmamız boyun ve sırt bölgesini rahatlatmaya yönelik bir çalışma olacak. Çünkü son günlerde yoğun olarak sırt ve boyun ağrılarından şikayetler duyuyorum arkadaşlarımdan. Bende de ara sıra oluyor. O nedenle bugünkü çalışmamızı özellikle boyun ve omuz bölgesi, sırt bölgesini rahatlatıcı bir çalışma şeklinde hazırladım. Onun için ne yapıyoruz? Yine dik olarak yerimize oturuyoruz. Oturduğumuz yerde ayak tabanlarımız yere bassın sağlam olarak ya da bağdaş kurarak bir koltukta da oturabiliriz. Bu da mümkün. Eller dizlerin üstünde gevşek, omuzlarımız gevşek. Önce sadece gözlerimizi kapatıp şöyle birkaç nefes alıp verelim. Burnumuzdan sadece. Nefesimizi fark edelim. Nefesin akışını hissedelim. Nefesi bir parça derinleştirmeye çalışalım. Yani daha uzun sürede nefesi alıp verelim. Nefesimizin farkına vardıktan sonra başlıyoruz şimdi. Ortada nefesi alıyoruz. Verirken nefesi yukarı doğru bakıyoruz. Al nefes karşıya. Verirken çene göğüse. Nefes al ortaya. Ver yukarıya. Evet. Alırken tekrar karşıya bak. Verirken çenen göğsüne gelsin. Ve son kez al nefes, karşıya bak. Verirken gökyüzüne. Al nefes, ortadasın, ver çenen göğsünde. Nefes al, karşıya bak. Verirken bu kez sağ omza doğru başını çevir ve mümkünse sağ omuzdan geriye doğru biraz bakmaya çabala. Nefes alırken ortaya gel. Verirken bu kez sol omza. Al ortaya. Ver sağ omza. Son derece yavaş ve uzun. Tabii ki kendi nefes kapasitemizle doğru orantılı. Her nefes verişte sağa ya da sola dönerken. Nefes alırken ortadayız ve son tur. Ver nefesi sağ omuzdan bak. Al ortaya gel. Ver sol omuz.
Al nefesi, ortaya gel. Verirken sağ kulağını sağ omza yaklaştır ama omzunu böyle yukarıya çekme. Omzun serbest dursun. Boynun kendi esneklik sınırları içinde sağa doğru yatsın. Al ortaya gel. Ver. Sol kulak, sol omza. Al ortaya. Ver. Sağ kulak, sağ omza. Al ortadasın. Ver. Sol kulak, sol omuzda. Ve son tur. Nefesi al, ortaya gel. Şimdi başımızla güzel bir daire çevireceğiz. Bunun için nefesi alalım. Nefesi verirken çeneni göğsüne iyice indir. Bu noktada bir nefes al. Verirken nefesi başınla sağdan doğru bir daire çevirmeye başla. Sola doğru gel ve ver. Nefesi bitirirken çenen göğsünde. Burada tekrar derin nefesi al. Bu kez soldan sağa. Büyük bir daire. Tabii boynunda bir sıkıntı, ağrı varsa bu hareketi çok derin uygulama. Tekrar ortada al. Verirken sağdan sola bir daire. Gözler kapalı, boyun bölgene odaklanmayı unutma. Ve her nefes verişte gevşe, asla sıkma çeneni ya da boynunu. Son tur. Yavaş yavaş verirken nefesi başımızla daireyi çevirip çenemiz göğüse iniyor. Burada son kez nefesi al derin ortada. Verirken soldan sağa son bir kez çevir. Ve nefes al, karşıya doğru bak. Yine her zamanki gibi telaşsız bir şekilde gözlerini kapat ve yaklaşık bir dakika boyunca sakin nefesler alıp vererek şöyle bir içine bak. Yaptığımız bu çalışmanın bedendeki etkilerini gözle ve bana etkileri lütfen yaz. Çok teşekkürler. Yeni bir çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.